Dersimizin konusu toplam sembolü arkadaşlar. Toplam sembolü ile ilgili bilgilerimizi vermeye başlayabiliriz. Toplam sembolü belirli bir kurala göre yazılmış olan terimlerin toplamını ifade etmek için kullanılan bir semboldür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sigma, yani şu görmüş olduğunuz sembol ile ifade edilir. A bir artı A iki artı A üç artı A N, yani n tane terimin toplamını kısaca ifade etmek için bu sembolü kullanıyoruz. Bakın dikkat edin. K birden N'e kadar A K ifadesi A bir artı A iki artı A üç artı nokta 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 yani A N'e kadar olan bu terimlerin toplamına karşılık gelir. Burada sigma K birden N'ye kadar A K diye okunur arkadaşlar. Toplam sembolünde K, M ve N birer tam sayı olmak üzere arkadaşlar. K eşittir M'den N'ye kadar A K ifadesinde M ifadesi, bakın dikkat edin, M sayısı alt sınırı verir. Yani M'den başlayacaksınız. Birer birer artırarak N ifadesi yani üst sınıra kadar geleceksiniz arkadaşlar, N dahil. Burada K indis yani değişkendir. Bakın dikkat edin, K M'den N'ye kadar dedik. Yani K ifadesi M değerini alacak ve birer birer artırılarak N'ye kadar değer alacak. Ve burada A K, K'ya bağlı bir fonksiyon, bir değeri gösterir, bir ifadeyi gösterir bize arkadaşlar. Bu anlattıklarımıza örnek olması açısından K ikiden dörde kadar toplam sembolü bir bölü K eksi bir işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş olsa bize. Alt sınırımız iki. O halde arkadaşlar K'ya iki değeri vererek başlıyoruz. Yani bir bölü iki eksi bir diyoruz. Artı toplam sembolü olduğu için iki terim arasında artı yazmak zorundasınız. ikiden sonra üç yazacağız arkadaşlar. bir bölü üç eksi bir olacak. Artı üçten sonra dört yazacağız. bir bölü dört eksi bir olacak. Gördüğünüz gibi üst sınırımız dört ve dörtte kalacağız. Buna göre eşittir bir bölü bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç olacaktır. Payda eşitleyecek olursanız altıda eşitlenir. altı artı üç ile genişlettiniz üç, iki ile genişlettiniz iki bölü altı. Yani işlemimizin sonucu on bir bölü altı olarak bulunur. Başka bir örnek çözecek olursak x bir değerini iki, x iki değerini üç olarak vermiş. Bir fx fonksiyonumuz var. iki x eksi dört olarak tanımlanmış. Buna göre k birden ikiye kadar toplam xk çarpı fxk ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. O halde arkadaşlar alt sınırımız olan k'ya bir değerini verirsek birinci terimimiz x bir çarpı fx biri elde etmiş oluruz. Artı üst sınırımız yani ikiye kadar gideceğiz. iki değerini veriyoruz. x iki çarpı fx iki olacaktır diyoruz. Buradan değerlerini yerine yazacak olursak x bir yerine iki yazdınız. iki çarpı f iki artı x iki yerine de üç yazıyoruz arkadaşlar. üç çarpı f üç olacaktır. Buna göre iki çarpı f ikinin değeri, fonksiyonda x gördüğünüz yere iki yazarsanız f ikinin değerini iki çarpı iki eksi dörtten sıfır olarak bulursunuz. Yani iki çarpı sıfır oldu burası. Artı üç çarpı, şimdi f üçü bulmalıyız. X yerine üç yazıyoruz. iki çarpı üç eksi dörtten iki kere üç altı eksi dört iki olacaktır. iki yazdınız. Yani sonuç altı olarak bulunur diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar size toplam sembolünde kullanılan yardımcı bilgilerden bahsetmek istiyoruz. Bunları bir yere not edip mutlaka öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü soruların içerisinde bunları kullanabiliyoruz. Burada bakarsanız bir artı iki artı n, yani toplam k eşittir birden n'e kadar k ifadesi, doğal sayıların toplamı diye de düşünebilirsiniz. Eşiti n çarpı n artı bir bölü ikidir diyoruz. Bakın dikkat edin. Burada ise çift sayıların toplamı var. iki artı dört artı iki n'e kadar. Karşılığı n çarpı n artı bir olacakmış. Tek sayıların toplamı arkadaşlar bir artı üç artı iki n eksi bire kadar. Karşılığı formülize edecek olursak n kare olacakmış. birin karesi artı ikinin karesi artı n kareye kadar olan şu görmüş olduğunuz sayı dizisinin toplamı ise n çarpı n artı bir çarpı iki n artı bir bölü altıdır diyoruz arkadaşlar. Sayıların küpleri toplamı, yani birin küpü, ikinin küpü, n'in küpüne kadar olan şu görmüş olduğunuz sayı dizisinin toplamı ise n çarpı n artı bir bölü ikinin karesi. Bakın dikkat edin. Burada arkadaşlar bir artı r artı r kare artı r üzeri n eksi bire kadar bu seri açılımıdır. Bunun formülü ise bir eksi r üzeri n. Bakın en sondaki ifadenin r üzeri n eksi birin bir fazlasını alıyorsunuz. bir eksi r üzeri n bölü bir eksi r'dir diyoruz. Tabi burada birden başlama şartına dikkat edin. bir bölü bir çarpı iki artı bir bölü iki çarpı üç şeklinde bir bölü n çarpı n artı bir tipinde bir dizinin toplamı ise arkadaşlar n bölü n artı birdir diyoruz. Eğer bir çarpı üç bir bölü iki çarpı beş artı şeklinde bir bölü iki n eksi bir iki n artı bir olursa bu da n bölü iki n artı bire karşılık geliyormuş. Bu sekizinciyi ezberlemenize gerek yok. Bunu kendiniz de rahatlıkla bulabileceksiniz. Sorularda göstereceğiz örnek olarak. Burada ise yine sık sık karşımıza çıkan bir çarpı bir faktöriyel, iki çarpı iki faktöriyel nokta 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 n çarpı n faktöriyel ifadesi var ki bu da n artı bir faktöriyel eksi bir şeklinde ifade edilebilir diyoruz. Yardımcı bilgilerimizi sorularımızın içerisinde kullanırken tekrar etmiş olacağız. Şimdi burada bırakıyoruz ve toplam ile ilgili, toplam sembolü ile ilgili özelliklerimize devam ediyoruz.
Birinci özelliğimiz arkadaşlar, C bir reel sayı olmak üzere K birden n'e kadar toplam sembolü C ifadesi n çarpı C'ye karşılık gelir. Bu şuradan oluyor arkadaşlar. K eşittir bir için C'de K'ya bağlı bir değer olmadığı için direkt C gelecektir. Artı K eşittir iki için yine C olacaktır. K eşittir üç için yine C olacaktır. Bu şekilde devam edecek olursanız K eşittir N için yine C olacaktır arkadaşlar. Yani burada kaç tane C'miz oldu? N tane C'miz var. Bakın dikkat edin. N tane C'nin toplamı da N çarpı C olarak ne yapılabilir? Bulunabilir diyoruz. Buna örnek verecek olursak K birden ona kadar toplam yedi ifadesi. birden ona kadar on terim olduğu için arkadaşlar on tane yedinin toplamı yani on çarpı yediden yetmiş olarak karşımıza çıkar. birden sekize kadar A. Bakın dikkat edin, burada A ifadesi K'ya bağlı olmadığı için sabit sayıdır. O halde birden sekize kadar A toplamının karşılığı sekiz çarpı A olarak bulunur. birden ona kadar M. Yalnız N birden ona kadar M ifadesi. Yine M N'ye bağlı olmadığı için sabit sayıdır. birden ona kadar dediği için on çarpı M şeklinde toplamın sonucu bulunabilir. İkinci bir özelliğimizde ise arkadaşlar K birden n'e kadar C çarpı A K ifadesinde A K ifadesinin yani K'ya bağlı değerin katsayısı olan C'yi toplamın dışına çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bunda hiçbir sakınca yok. Bakın dikkat edin, C'yi toplamın dışında yazabiliyoruz. Bir başka örneğimizde ise K eşittir beşten ona kadar iki ifadesinin toplamı nedir diye soruyor bize. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. K'yı beşten başlayacaksınız. Birer birer artırarak kırka kadar değer vereceksiniz ve toplamları her birinde ikiyi toplamaya başlayacaksınız. Yani ne demek istiyoruz? K eşittir beş için iki olacak, altı için iki olacak, yedi için iki olacak, nokta nokta arkadaşlar kırk için yine iki olacak. Peki kaç tane iki var? Bakın dikkat edin, beş ile kırk arasında kaç tane terim varsa o kadar iki vardır. Bunu da bulmanın yolu son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer artmış artı bir şeklinde. Yani otuz altı olur arkadaşlar. Demek ki burada otuz altı tane iki vardır. O da otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki olarak bu toplamın sonucu bulunabilir. Örnek olması açısından toplam k eşittir eksi yediden üçe kadar beş desek arkadaşlar. Bu toplamın sonucu nedir diye sorsak. Yine burada beş sabit sayı olduğu için eksi yediden üçe kadar kaç tane terim var onu bulmalıyız. O halde ne demiştik? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer artacak. Artı bir diyoruz. Yani burası ne olur arkadaşlar? on bir olur. Demek ki burada on bir tane beşin toplamını soruyor bize. Yani on bir çarpı beşten işlemimizin sonucu elli beş olarak bulunacaktır diyoruz. Toplam sembolünün üçüncü özelliğinde Toplam veya fark halindeki iki fonksiyonun, iki ifadenin toplam sembolü altındaki görüntüsü arkadaşlar eşiti ayrı ayrı yazılabilir. Yani k eşittir birden n'e kadar A K artı veya eksi B K ifadesi k eşittir birden n'e kadar A K artı ise artı, eksi ise eksi, k eşittir birden n'e kadar B K şeklinde ayrı ayrı yazılabilir. Dördüncü özelliğimiz ise arkadaşlar sınırlarımızı parçalamayla ilgili. P bir tam sayı olmak üzere P bir ile N arasında bir tam sayı olsun arkadaşlar. K birden n'e kadar A K ifadesi K birden P'ye kadar A K artı K P artı birden, bakın buradaki üst sınırın bir fazlasıyla başlıyorsunuz ikinci toplamda. P artı birden n'e kadar A K şeklinde iki ayrı toplam halinde çevrilebilir. Bu özelliğimizle ilgili şu örneği inceleyebiliriz arkadaşlar. K birden yediye kadar K ifadesi eşittir. Bakın dikkat edin, bir artı iki artı üç artı dört artı yediye kadar olan sayıların toplamı şeklindedir. Biz burada birden dörde kadar olan toplamı ayrı, beşten yediye kadar olan toplamı ayrı düşünecek olursak, birden dörde kadar olan toplamı K birden dörde kadar K şeklinde ifade ederiz. Toplam K şeklinde ifade ederiz. Daha sonra kalan beş, altı, yedi ifadesini de beşten yediye kadar toplam K şeklinde ifade ederiz. O halde bir başka örnek yazacak olursak, mesela birden elliye kadar K ifadesi. birden dörde kadar yazdınız. Sonra dördün bir fazlası olan beşten başlayarak elliye kadar yazdınız. Böylelikle sınırları parçalamış oldunuz. Toplam sembolünün beşinci özelliğinde ise arkadaşlar, yardımcı bilgilere dikkat edecek olursanız yardımcı bilgilerimiz hep K eşittir birden başlıyordu. O halde eğer toplam sembolü birden farklı bir değerden başlıyorsa, yani alt sınır birden farklı bir değerde ise bunu birden başlatabilmek için alt sınıra herhangi bir sayıyı ekleyip çıkartma yapabiliriz. Alt sınıra eklediğimiz sayıyı üst sınıra da ekliyoruz. Ama aynı sayıyı buradaki A K ifadesindeki K değerinden çıkartıyoruz. Tersini düşünelim. Eğer alt sınırdan bir sayıyı çıkartıyorsanız üst sınırdan da aynı sayıyı çıkartıyorsunuz. Ama bu sefer K değerine, A K'daki K değerine bu sayıyı ekliyorsunuz. Yani arkadaşlar mesela toplam K eşittir üçten ona kadar K ifadesini düşünün. Bu ifadenin alt sınırını bir yapabilmek için alt sınırdan iki çıkartıyorsunuz. O halde ondan, yani üst sınırdan da iki çıkartacaksınız ve K değerine iki ekleyeceksiniz. Buradan toplamımızın eşiti K eşittir birden sekize kadar K artı iki olacaktır. Yine burada çok dikkat edilmesi gereken nokta, alt veya üst sınıra eklediğiniz veya çıkarttığınız değeri sadece K'dan ekleyip veya çıkartacaksınız. Bakın dikkat edin. Şimdi örnek olarak toplam K eşittir Eksi ikiden beşe kadar k'nın karesi artı iki k artı bir desek. Ve bu ifadede alt sınırı birden başlatmak istesek arkadaşlar. O halde alt sınıra yani eksi ikiye üç eklemelisiniz. Demek ki üst sınır olan beşe de üç ekleyeceksiniz. Ve bu arada k değerlerinden üç çıkartacaksınız. Bakın k'nın karesinden değil k'dan üç çıkartıyoruz. O halde k'dan üç çıkartıp karesini alıyoruz. Yine aynı şekilde k'dan üç çıkartıp iki ile çarpıyoruz ve artı bir diyoruz. Gördüğünüz gibi sadece k'dan çıkarttık. Bunlara dikkat edersek yardımcı bilgileri kullanırken problem yaşamayız. Toplam sembolümüzün altıncı özelliğindeyiz arkadaşlar. Bir sorunun içerisinde birden fazla, iki veya daha çok toplam sembolü var ise sorularda istediğimiz toplam sembolünü öncelikli olarak çözüp daha sonra diğer toplam sembolüne geçebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz nokta çözüm yaptığımız toplam sembolünün alt sınırında kullanılan değişkenlere dikkat edilip değişkenin dışındakileri sabit kabul etmenizdir. Yani hangisini seçiyorsanız diğerlerini sabit kabul edeceksiniz ve ona göre çözeceksiniz. Bu anlattığımız özellikle ilgili bir örnek çözecek olursak, bakın arkadaşlar burada üç tane toplam sembolü var. Birinci olarak alt sınırı c eşittir üçten başlayan toplam sembolünü kullanalım. O halde c eşittir üçten dörde kadar c'lerin toplamında a ve b'yi sabit kabul ediyorsunuz. Yani toplam a eşittir birden ikiye kadar, tekrar toplam b eşittir ikiden üçe kadar diyoruz. O halde c yerine üç yazdınız. A çarpı b çarpı üç artı c yerine dört yazdınız. A çarpı b çarpı dört olacaktır. Bu da arkadaşlar toplam a eşittir birden ikiye kadar, tekrar toplam b eşittir ikiden üçe kadar yedi tane A B olacaktır. Buradan b eşittir ikiden üçe kadar olan toplam sembolünü kullanalım. O halde toplam a eşittir birden ikiye kadar ifadesine dokunmuyoruz. B yerine iki yazarsanız on dört tane A artı bir de üç yazdınız arkadaşlar yirmi bir tane A olacaktır. Yani sonuç olarak toplam A eşittir birden ikiye kadar otuz beş A ifadesi çıkar karşımıza. Buradan da artık en son toplam sembolümüzde kullanacak olursak A yerine bir yazdınız otuz beş artı iki yazdınız otuz beş çarpı ikiden yetmiş. Topladığınız zaman sonucun yüz beş olduğunu görürsünüz. Dersimizin bu bölümü burada bitti. Diğer bölümde görüşmek üzere.